Başladı. Şu yaklaştırma, şu yaklaştırma, şu uzaklaştırma, tamam mı?
Okudun değil mi önceden?
Şu şu. O.
Hocam onu şuraya koyun defteri. Şeyleri bir koymayı yazın, ben imzaladım.
Dualara gerek yok.
Duaları zaman alıyor. Bunları zaten dinledik.
Ama Arapça metni söyle.
Elhamdülillah'tan itibaren.
Bir şey yok.
Ya oraya çıkmaya gerek ne çıkıyorsun? Otur şuraya. Ha, kalk. Elhamdülillah. Tamam, bundan sonrası arkadaşlar yorum yapmıyoruz.
Hatibe ait.
Not alıyoruz. Bittiği zaman diyeceğiz ki hangi yönleri çok iyi olduk, hangi yönleri konuşulmalı.
Kalemat İsmail. Alkışlayacaksın.
Evet arkadaşlar.
Hocam şunu şey alalım.
Ya karışma ya. Oturduğu zaman ha, tamam.
Şöyle. Tamam.
Yedi numara yedi.
Hocam karışma, tamam. Şimdi tamam. Devam.
قال الله تعالى في كتابه الكريم.
Nerede oluyor?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Arapça metni okuyoruz hocam. Elhamdülillah. Ayağa kalk.
Arkadaşlar burada bir daha bir saniye. Bizim burada dikkat edeceğimiz e, hususlar işte bulunduğumuz e, köyde, kasabada itibara layık bir, vurgulu okuyoruz. İki, Türkçe kısmı bir ayet net okuyoruz. Vurguyu okuyoruz. Yine nerelerde sesimizi yükselteceğiz, nerelerde alçaltacağız. Ee, bu şeyler ben Türkçe kısmını okuduğum zaman şuradan devam et diye cevabında bir yerden devam edeceğim. Onlarda e, dikkat etmemiz gereken hususları burada göreceğiz. Şimdi duaları bildik. Hutbeyle ilgili dua. Duaları hepiniz verdiniz. Ama bir de bunun okuması var. Aslında hani Diyanet'in mevzu şeyinde resmi olarak toplantı tutanağı, hani müftülükler her ay toplantı yapılır ya, burada arkadaşlar şu var. Ama çoğu müftülük uygulamaz bunu. Yani bunu dört yüz personel olan Bafra bile uygulamaz. on personel olan, on beş personel olan e, başka bir müftülük uygulamaz. Çoğu uygulamaz. Halbuki hepsi de uygulanır. Şu, şudur arkadaşlar kural. Bu gelen şeyde uygulanmış diye geri gönderilir. Nedir? Bu ayın konusu nedir? Hutbe konuları. İşte cami arkası, filan filan. Bu hutbeyi Türkçe kısmını, Türkçe kısmını bir kişi görevlendirir, bir kişi işte Temel Hoca, işte Ahmet Hoca, Mehmet Hoca arasında seçilir. Bir kişi gelir onu okur. Niye şey yaptık? Bu vesileyle beraber herkes o hutbeyi en az bir keresinde öncesinde okumuş ve hazırlamış olur. Ama bunu uygulayamıyoruz. Ne yazık ki bunu uygulayamıyoruz. Halbuki yani e, belki bazen böyle fasal füsal dernek, sendika, kıvır zıvır işlere falan giriyoruz. Zaman ayırıyoruz toplantılarda. Ama bu tür şeyler ciddi meselelere, bizim için asıl olan, sıkıntı olan meselelere zaman ayıramıyoruz. Bu genel bir sorunumuz arkadaşlar. Şimdi hocam bunlara dikkat ederek, yani sadece Türkçesini yüzünü okuyup da şöyle falan meselesi değil veya Arapçasını burada zaten ben okumuştum deyip değil. Burada bunun şimdi uygulaması, vurgusu, tonlamasıyla beraber yapacak inşallah. Buyurun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve da'atih. İnnallaha ma'allezine tegav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ve ennel mesacide lillahi felâ ted'û me'allahi ehadâ. Sadakallahu azim. Muhterem müminler, camiler toplayan, buluşturan, birleştiren mekanlardır. Müminleri hayata hazırlayan İslam inancının eğitim ve irşat merkezleridir. Her saat büyük küçük